Dün Esra Erol'un programına katılan 30 yaşındaki Ercan isimli şahsın hikayesi izleyenleri şaşkına çevirdi. Yasemin Çöygün ile aracılar vasıtasıyla tanışan adam mağdur olduğunu söyleyerek canlı yayına geldi. Esra Erol'un konuğu olarak stüdyoya gelen Ercan, 2018 yılında Hamit Horoz vasıtasıyla tanıştırıldığı kadınla bir gün içerisinde başlık parasını verip evlendi. Eşiyle aynı odada bir iki gün hariç birlikte kalmadıklarını belirten talihsiz adam, bir süre sonra Yasemin Çöygün'ün kardeşim vuruldu, felç kaldı deyip eve bir adam getirdiğini söyledi. Ayrıca karısının kardeşi olarak bildiği şahıs ile aynı odada kaldığını öne sürdü. Aynı odada bile kalmadığı eşinin hamileyim diyerek doğurduğu bir çocuğun olduğunu söyleyen Ercan Bey, nüfustaki bu durumun da düzeltilmesini istediğini Esra Erol'a söyledi. Erol'un hiç mi şüphelenmedin sorusuna ise yeri yurdu belli olduğu için güvendim dedi. Felçli olduğunu bildiği sözde kardeşin aslında sapasağlam olduğunu söyleyen Ercan, yaklaşık 40 gün sonra Yasemin'in kardeşim kaderi ailemin yanına bırakalım deyip evden ayrıldıklarını söyledi. Asıl hikaye ise Hatay'a yola çıktıklarında başladı. Ercan Bey Yasemin'in yanındaki adam ile birlikte çayına uyku ilacı katıp kendisini uyuttuklarını, mola verdiklerini, Adana'da ise kaçtıklarını söyledi. Ercan o anları şöyle anlattı. Ben arabada uyuyakaldım ve yanımdaki şahsın Adana'da indiklerini öğrendim. O zaman dolandırıldığımı anladım dedi. Daha sonra kadının kuzenlerine ulaşan talihsiz adam Yasemin'in aslında Antakya'da yaşadığını, onunla beraber 5 kişiyi daha dolandırdığını öğrendi. Sonrasında kendisine ulaşan karısının ben seni kandırdım dediğini söyleyen Ercan Bey, Yasemin'in her şeyi itiraf ettiğini, iki çocuğunun olduğunu da söylediğini belirtti. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.